Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde bir kişi aynı anda iki pasaport yani çift pasaport kullanabilir mi sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağım. Ee, buradaki iki pasaport yani çift pasaporttan kasıt Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişi aynı anda iki adet Türkiye Cumhuriyeti pasaportu kullanabilir mi sorusuyla ilgili. Ee, şimdi ilk olarak e, pasaportların ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ee, bize temel olarak beş tane pasaport var. beş çeşit pasaport var. Ee, birincisi arkadaşlar şu şekilde bordo pasaport. Bunlar standart pasaport. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkesin alabileceği temel pasaportlardan bir tanesi arkadaşlar. E, dilediğiniz zaman bu pasaportlardan alabilirsiniz. Buna bordo pasaport veya işte umuma mahsus pasaport ismi veriliyor. Genel olarak renkler şeklinde sınıflandırılıyor gayri resmi olarak. Ancak resmi olarak buna umuma mahsus pasaport deniliyor. E, bunun dışında diğer pasaportlar var. E, bunlardan bir tanesi şu şekilde yeşil pasaport. Devlet memurları belli bir kademeye geldiğinde arkadaşlar şu şekilde e, talep etmeleri halinde yeşil pasaport alabiliyorlar. Bunlar tamamen statü pasaportu şeklinde de düşünebilirsiniz. E, teknik olarak böyle seyahat etmek için vesaire kullanılabiliyor. Ancak oturum için vesaire kullanamazsınız. Dediğim gibi seyahat için arkadaşlar, vizesiz girişler için vesaire yeşil pasaport işe yarayabiliyor. Bunun dışında gri pasaport var arkadaşlar. Gri pasaport da yine hizmet pasaportu, belli kişilere veriliyor. Hemen herkese verilmeyen pasaportlardan bir tanesi. Bir diğeri siyah yani diplomatik pasaportlar. Bunlar da arkadaşlar belirli kişilere verilen özel pasaportlar. Ve son olarak kırmızı pasaport var. Örneğin yurt dışında pasaportunuzu kaybettiniz. Size arkadaşlar geçici olarak bir pasaport verilir. Bu işte kırmızı pasaport oluyor. Bu şekilde beş çeşit pasaportumuz bulunuyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bordoyla başlayalım. Yani şu şekilde bir tane bordo pasaportla birlikte bir tane daha bordo pasaport alabilirsiniz. Yani iki adet bordo pasaport alabilir misiniz? Cevap evet arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişi iki adet bordo aynı anda kullanmak üzere iki adet bordo pasaportu sahibi olabilir ve aktif olarak kullanabilir. Neden böyle bir şey var? Aslında temel nedeni şu: bazı ülkeler sıkıntı çıkarttığı için pasaportlarda, yani damga vuruluyor biliyorsunuzdur. E, damga vurduklarında bazı ülkeler sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden e, birçok kişi böyle seyahat kısıtlaması olmaması için e, iki tane pasaportla e, dolaşmak zorunda kalıyor. Herhangi bir şey yok, sıkıntısı yok arkadaşlar. Doğrudan standart olarak normal pasaporta nasıl başvurduysanız işte nüfus müdürlüğüne vergi harçlarını yatırdıktan sonra doğrudan giderek arkadaşlar biyometrik fotoğrafınızla başvurup alabiliyorsunuz ve aynı anda aktif olarak ikisini kullanabiliyorsunuz. Peki yeşille bordo bu şekilde aynı anda kullanabilir miyim? Sahip olabilir miyim? Evet arkadaşlar, yeşil pasaportunuz var. Gidip bordo pasaporta standart olarak başvurup alabilirsiniz. Bunda da hiçbir sorun yok. Veya bordo pasaportunuz var. Yeşil pasaportu hak ettiniz.
Belli bir kademeden sonra devlet memurusunuz. Evet, alabilirsiniz. Bundan da hiçbir sorun yok. Aktif olarak ikisini de ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Vize de alabilirsiniz. Bu konuda da hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar dediğim gibi yani bordo pasaport herkesin aldığı pasaportlardan. Ee, yeşil, işte gri, siyah pasaportlar, bunlar bir tık statü pasaportu oluyor. Belli kişilere verilen pasaportlardan oluyor. Peki e, bunun dışında mesela gri ile bordoyu kullanabilir miyim? Yani gri pasaportla bordo pasaportu kullanabilir miyim? Cevap evet arkadaşlar. Aynı anda hem gri hem bordo pasaport sahibi olabilirsiniz. Veya e, siyah pasaportla bordo pasaport alabilir miyim? Nadiren oluyor. Yani çok olmuyor ama nadiren oluyor. Yine de arkadaşlar alabilirsiniz. Yani siyah pasaportla birlikte bordo pasaport alabilirsiniz. Peki yeşille mesela gri pasaport alabilir miyim? Hayır arkadaşlar. Statüler çakıştığı için olmaz. İkisi de belli statüdeki kişilere veriliyor. Ee, siz aynı anda hem yeşil hem gri pasaport alamazsınız. Veya yeşille yeşil alabilir misiniz? Hayır. Aynı anda iki tane yeşil pasaport kullanamazsınız. Veya gri ile gri pasaport alabilir misiniz? Cevap hayır. Aynı anda iki tane gri pasaport e, kullanamazsınız. Veya siyah pasaportla yeşil pasaport alabilir misiniz? Cevap hayır. Aynı anda hem e, siyah hem de yeşil pasaportu arkadaşlar sahip olamazsınız. Bu şekilde e, arkadaşlar temel olarak e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişi iki adet e, pasaport sahibi olabiliyor ve bunların ne olduğunu da kısaca açıklamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. E, ve herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. E, yine e, bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.